Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün de bir akşam yemeği menüsüyle sizlerleyim. Öncelikle neler hazırlayacağım onları bir sıralayayım. Düdüklü tencerede salça soslu büftek yapacağım. Ee, onunla servis etmek için patates püresi, bir yayla çorbası, bir de yeşillik salatası hazırlayacağım. E, siz isterseniz yanına bir pilav yaparak da servis edebilirsiniz. Öncelikle etimle başlayacağım. sekiz adet dana büfteği evde kendi imkanlarımla buzluktan çıkardım. Dövmeye çalıştım ama çok fazla inceltemedim sanırım. Anca bu kadar yaptım ama siz kasaptan alırsanız biraz daha dövdürmenizi tavsiye ederim. Etleri öncelikle mühürleyeceğim. Onun için tavayı ocağıma alıyorum. Şöyle bir miktar sıvı yağını tavamın içerisine aldım. Yağın iyice ısınması gerekiyor. Hemen şu küçük bir parça etle deneyeceğim. Evet, oldukça ısınmış. Şu şekilde kızardığında hemen çevirin. Bu yaptığım işleme mühürleme işlemi diyor. Yani eti suyun içinde kalmasını sağlıyor ve pişerken gerçekten çok güzel yumuşacık oluyor etimiz. Ve hafiften de kızartmış oluyorum. Yani çok fazla değil, sadece şöyle hafif kızardığını gördüğünde çevirin. Rengi değişenleri alacağım hemen. Artık etleri alıyorum, ocağın altında kapatıyorum. Pişirmedim. Dediğim gibi sakın pişirmeyin. Bu şekilde hafif kızardığı zaman hemen ocaktan alın. Tenceremi önüme aldım. Kamerayı da iyice yaklaştırdım. Tam anlamıyla görmeniz için. Kızarttığım etleri düdüklünün dibine diziyorum şöyle. Bugün hazırladığım menü gene dört kişilik. Ben etlerimi kendim evde dövdüğüm için birazcık küçük oldu. Ama sizler kasaptan alırken daha büyük hazırlatabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu domates salçası koyuyorum. Yarım soğanı sadece tat vermesi için bütünce bırakıyorum. Şöyle ikiye böldüm. Büyükçe bir sarımsağı dörde böldüm. İçerisine atıyorum. Yeterince tuz ekliyorum. Bir miktar da pul biber. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Yarım su bardağından biraz daha fazla su ekliyorum.
Şöyle salçayı biraz yayacağım. Bir yemek kaşığını tam doldurmadan kekik. Bir miktar da tatlı toz biber. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Düdüklü tencereyi ocağıma koyuyorum. Altında yakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte otuz dakika boyunca pişireceğim. Eti arka tarafa aldım. E, kaynamaya başladıktan sonra tencerenizi bir kere şöyle karıştırın. Sallayın yani. Ki salçalar falan tam anlamıyla karışsın. Ben burada patatesi doğradım. Küçük bir tencerede haşlayacağım. Üzerine şöyle bir su bardağı su ekliyorum. Bir miktar da tuz. Arka tarafa alacağım. O orada pişsin. Hemen bu tarafa çorbanın suyunu koyayım, kaynasın. Altında yaktım. Su kaynamaya başladı. Hemen şunu belirteyim. Şimdi karar verdim. E, şehriyeli soğuk çorba yapacağım. O yüzden yarım su bardağından biraz daha fazla arpa şehriyeyi içerisine yavaş yavaş ekliyorum. Baştan aklıma gelmedi. Yayla çorbasını daha önce çok kez yaptım. Değişiklik olsun. Sizlere de bir fikir olur belki. Bir miktar da tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Biraz yağ eklemeyeceğim çünkü. Ve şehriyelerin birbirine yapışmamasını sağlayacak. Kapağını yarım olacak şekilde kapatıyorum. Şehriyeler pişene kadar bekliyorum. Şehriye birazcık soğuması gerekiyor yoğurdunu katmam için. Hemen o arada salatayı yapayım. Şöyle bir sıralayayım neler kullanacağımı. Göbek kıvırcık kullanacağım bir miktar. Bir tane salatalık, bir tane havuç, bir miktar maydanoz, birazcık da mısır kullanacağım. Önce kıvırcığı ufak olmadan iri iri doğruyorum. Hatta bu esnada elinizle koparabilirsiniz isterseniz. Salatalığı da küçük küçük doğramıyorum. İri iri. Şöyle yan yan doğrayacağım. Maydanozları da çok ufak değil, iri iri. Doğradığım kıvırcıkları şöyle salata tabağının içerisine alıyorum. Çok fazla karıştırmayacağım. Havucu da rendenin en kalın yeriyle rendeleyeceğim.
Doğradığım kıvırcıkların üzerine havuçları da şöyle atıyorum. Mısırları da üzerine bırakıyorum. Salatam da hazır. Sosunu şimdi dökmeyeceğim. Zeytinyağı, limon ve tuzu karıştırarak üzerine daha sonrasında dökeceğim. Kenarda dursun. Şehriye artık pişti. Hemen şöyle bakacağım. Bir on dakikadır kaynıyordu. Yeterli artık. Ocağın altını kapatıyorum. Kapağını açık bırakacak şekilde mutfaktan çıkaracağım. Diğer odaya alacağım çünkü iyice soğuması gerekiyor. Tam anlamıyla soğumadan yoğurdunu karıştırmayın. Bu arada etim de pişiyor. Patates de pişti. Hemen patates püresini hazırlayacağım. Şöyle bir çatalla patatesleri iyice eziyorum. Tekrar ocağın altını yaktım. Bir yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Birazcık da kaşar rendesi. Hemen hemen bir çay bardağı kadar. iki yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. Karıştırıyorum artık bundan sonra. Karıştırarak iki dakika şöyle pişireceğim. Patates püresi hazır artık. Altını kapatıyorum. Et de pişti. Onu da kapatıyorum. Et birazcık dinlensin. Çorbam da o arada soğusun. Ondan sonra yemeklerime devam edeceğim. Yoğurdu katacak kadar soğudu. Ama sizin zamanınız varsa daha fazla soğutmanızı tavsiye ederim. Hemen yoğurdu yanıma alıyorum. altı yemek kaşığı tepeleme dolusu yoğurdu kabımın içerisine aldım. Şöyle iyice çırpıyorum. İçerisinde topaklı kalmasın. Şöyle bir kepçe çorbadan içerisine ekliyorum daha iyi karışması için. Yeterli artık. Çorbayı yanıma alıyorum. Yoğurt karışımı içine döküyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine nane ekleyeceğim. Göz kararı şöyle bir tatlı kaşığı koyuyorum ben. Nane ekliyorum. Eğer taze naneniz varsa daha güzel yakışıyor. Şöyle ufak bir diş sarımsağı da içerisine küçük küçük doğruyorum. Sevmiyorsanız hiç eklemeyebilirsiniz. Biz sevdiğimiz için ekliyorum ama sizler eklemek zorunda değilsiniz. Şehriyi pişirirken tuz eklemiştim. Ondan dolayı şu an eklemeyeceğim.
Et pişti. Düdüklü tencereden şöyle bir borcama alıyorum. Hiçbir şekilde dibine tutmamış. Gayet de güzel. Pamuk gibi pişmiş et. Şöyle dağıtayım. Büfteği bir servis tabağına alayım. Tabaktaki son halini sizler de görün. Öncelikle altına şöyle patates püresinden yerleştireceğim. İsterseniz yanına da koyabilirsiniz. Şöyle üzerine de et koyacağım. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videolarımın altındaki malzeme listesini göz atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Instagram'da da Seval Mutfakta olarak beni takip alabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.